Kozmik bumerang. Karma sadece bir inanç mı? Karma. Bu kelimeyi duyduğunda belki de aklına uzak doğu felsefeleri, mistik inançlar geliyor. Belki de sana biraz klişe, biraz boş bir teselli gibi geliyor. Unut bunu. Şimdi tüm bildiklerini bir kenara bırak. Sana karmadan bir fizik kanunu gibi bahsedeceğim. Basit, net ve tartışmasız bir kanun. Bir topu havaya attığında ne olur? Yere düşer. Yer çekimi. Bu bir inanç değil, bir gerçektir. İşte niyetlerin, eylemlerin ve sözlerin de böyle bir çekim yasası var. Buna kozmik bumerang diyebiliriz. Fırlattığın her şey ama her şey istisnasız sana geri döner. Sana kötülük yapan o insan aslında evrene zehirli bir bumerang fırlattı. O anlık bir zafer kazandığını, seni alt ettiğini sanabilir. Ama bumerangın bir huyu vardır. Yolculuğunu tamamlar ve her zaman fırlatıldığı ele geri döner. Bu bir ihtimal değildir. Bu, sistemin kendisidir. Peki bu nasıl çalışır? Sihirli bir değnekle mi? Hayır. Çok daha derinden, çok daha psikolojik bir seviyede çalışır. Ünlü psikolog Carl Jung, insanın kişiliğinin görünmeyen, bastırılmış ve karanlıkta kalmış yönlerine gölge adını verirdi. Gölge hepimizin içinde taşıdığı ama yüzleşmekten korktuğu o parçadır. Kıskançlık, öfke, hırs, kötülük yapma potansiyeli. Bir insan sana bilerek ve isteyerek kötülük yaptığında aslında kendi gölgesinin esiri olmuştur. Kendi içindeki karanlığın kontrolü ele almasına izin vermiştir. Ve o andan itibaren fırlattığı bumerang sadece sana doğru gelmemiştir. Aynı zamanda kendi ruhunun, kendi psikolojisinin derinliklerinde de bir yolculuğa başlamıştır. Sana yapılan haksızlık aslında o kişinin kendi kendisine yaptığı bir haksızlıktır. Kendi ruhsal dengesini bozmuştur. Kendi vicdanına görünmez bir leke sürmüştür. Belki hemen fark etmez. Belki yıllarca bu gerçekten kaçar. Ama o leke oradadır. Ve zamanla büyüyecek, ağırlaşacak ve hayatının her alanını etkilemeye başlayacaktır. İşte ilahi adaletin ilk adımı budur.
Kötülük, sahibinin ruhunda bir zehir gibi çalışmaya başlar. Dışarıdan mutlu görünebilirler, başarılı olabilirler. Ama içten içe o bumerangın geri dönüşünü bekleyen bir huzursuzlukla yaşarlar. Çünkü bilirler. Derinlerde bir yerde herkes bilir. Ektiğini biçersin ve onlar fırtına ekmişlerdir. Yalnızlığın zindanı. O fırtına eken insan ne biçeceğini sanıyordun? Gökkuşağı mı? Hayır. Fırtına eken rüzgar biçer, kasırga biçer. Ve bu kasırganın vurduğu ilk yer her zaman en değerli olan şeydir. İnsan ilişkileri. İşte sana ilahi adaletin asla affetmediği o üç büyük günahtan birincisi, güvenin bilinçli bir şekilde yok edilmesi, ihanetin ta kendisi. Bir düşün, birine güvenmek nedir? Ona ruhunun bir anahtarını vermektir. Kalbinin kapısını aralamaktır. Sana kötülük yapan o kişi, o anahtarı aldı, kapından içeri girdi ve içerideki her şeyi ateşe verdi. Bu, affedilecek basit bir hata değildir. Bu, ruhsal bir cinayettir. Ve güveni öldüren bir insan, aslında ilk önce kendi içindeki güvenme yeteneğini öldürür. Bu, karma yasasının en net çalıştığı yerdir. Artık kimseye tam olarak güvenemez. Neden biliyor musun? Çünkü herkesi kendisi gibi zanneder. Her gülümsemenin ardında bir hançer, her güzel sözün ardında bir tuzak arar. Kendi karanlığını, kendi ihanet potansiyelini karşısındaki herkese yansıtır. Hayatı yavaş yavaş sahte bir sahneye dönüşür. Etrafındaki insanlar ya onun gibidir ya da onun gerçek yüzünü henüz görmemiş olanlardır. Ama o içten içe bilir. Gerçek, derin ve samimi bir bağ kuramaz. Kurduğu her ilişki, çatlak bir temel üzerine inşa edilmiş bir bina gibidir. Dışarıdan güzel görünebilir ama en ufak bir sarsıntıda yerle bir olmaya mahkumdur. Carl Jung der ki, yüzleşilmeyen her şey kader olarak karşımıza çıkar. İşte o insan kendi gölgesiyle, kendi ihanetiyle yüzleşmediği için kaderi yalnızlık olur.
Fiziksel bir yalnızlık olmak zorunda değil bu. Milyonların içinde yapayalnız hissetmektir asıl ceza. Kimsenin seni gerçekten görmediği, kimsenin sana gerçekten dokunmadığı, kahkahalarının bile boş bir odada yankılanıyormuş gibi hissettirdiği o bu dipsiz zindana düşer. Senin yaşadığın o acı, o ihanet hissi var ya, işte o his artık onun daimi yoldaşıdır. Ama bir farkla, sen iyileşebilir, yeniden güvenebilir ve yoluna devam edebilirsin. Çünkü sen kurban oldun, katil değil. O ise kendi inşa ettiği o zindanın anahtarını çoktan yutmuştur. Kötülük yapanların sonu, genellikle kalabalıklar içinde bir başına ölmektir. Peki ilişkileri çürüyen, etrafı sahte yüzlerle dolan bu insanı başka ne bekliyor? Kozmik bumerangın ikinci durağı neresi olacak? İşte şimdi, adaletin daha da somutlaştığı, gözle görülür hale geldiği ikinci affedilmeyen günaha geliyoruz. Çatlak ayna, huzurun kaybı. Yalnızlık zindanına hapsolmuş bu ruh. Güven anahtarını kaybetmiş, samimi bağlar kuramayan bu insan. Sence o zindanın içinde huzur bulabilir mi? Elbette hayır. Çünkü kasırganın vurduğu ikinci yer, zihnin ta kendisidir. İşte geldik ilahi adaletin asla affetmediği ikinci büyük günaha, kibirle gerçeği bükmek. Kendi söylediği yalana inanma cüreti göstermek. Sana o kötülüğü yapan kişi bunu yaptıktan sonra aynaya baktığında ne görüyor sanıyorsun? Pişmanlık dolu bir yüz mü? Hayır. O kendini haklı görür. O kendini kurban bile görebilir. Seni buna mecbur ettiğini, senin bunu hak ettiğini, aslında kendisinin ne kadar da doğru bir şey yaptığını fısıldar durur kendine. İşte bu, aklın aynasının çatladığı andır. Artık kendi gerçek yansımasını göremez. Çatlaklardan sızan, bozulmuş, yamulmuş bir görüntüye bakar ve bunun kendisi olduğuna inanır. Carl Jung, insanların dünyaya gösterdiği bu sahte ve idealize edilmiş maskeye persona derdi. O kişi artık bu personanın, bu sahte maskenin esiri olmuştur. Gerçekte kim olduğunu, ne yaptığını unutmaya çalışır. Ama insan zihni unutmaz, bastırır. Ve bastırılan her gerçek, içeride büyüyen bir tümör gibidir.
Dışarıdan her şey yolunda görünebilir. O insan işinde gücünde olabilir, para kazanabilir, gülebilir, eğlenebilir. Ama sen uyurken onu uyanık tutan bir şey vardır. Vicdan azabı. Ama bu bildiğin türden bir pişmanlık değildir. Bu, kim olduğunu unutmaya çalışan bir zihnin kendi kendisine açtığı bir savaştır. Bu savaşın adı anksiyetedir. Nedensiz sıkıntılardır. En mutlu anında bile ensesinde hissettiği o soğuk nefestir. Başarısının tadını asla tam olarak çıkaramamasıdır. Çünkü zihninin derinliklerinde çatlak aynanın ardındaki o çirkin gerçeğin her an yüzeye çıkabileceği korkusuyla yaşar. Kendi gerçeğinden kaçan birinin huzuru olamaz. Bu, evrenin bir başka şaşmaz kanunudur. Kötülük yapanların psikolojisi, sürekli kaçan bir avcının psikolojisidir. Ama kendinden kaçamazsın. Senin yaşadığın o acı derindi. Biliyorum. Ama bir başlangıcı ve bir sonu vardı. Sen iyileşiyorsun, o ise kendi zihniyle ömür boyu sürecek bir savaşa girdi. Sen yastığa başını koyduğunda ağladın belki ama sonunda uykuya daldın. Çünkü vicdanın temizdi. O ise yatağında bir o yana bir bu yana dönüp durur. Çünkü bir insanın en büyük düşmanı yine kendisidir. İlişkileri çürüdü, huzuru kayboldu. Kendi zihninin esiri oldu. Peki ya son darbe? Kozmik bumerangın hedefe kilitlendiği, her şeyin bedelinin ödendiği o kaçınılmaz son. Adaletin tam olarak tecelli ettiği o ana hazır mısın? Çünkü üçüncü ve en ağır günah, her şeyi geri dönülmez bir şekilde bitirecek olandır. Anlamın yitirilmesi. Zihni bir savaş alanı. İlişkileri bir enkaz yığını. Peki ruhu nerede? İşte kozmik bumerangın son ve en yıkıcı darbesi buraya iner. Ruhun kalbine. Ve geldik affedilmeyenlerin en büyüğüne. İlahi adaletin asla ama asla hoş görmediği o üçüncü ve son günaha. Bir başkasının ışığını, umudunu, potansiyelini kasten söndürmeye çalışmak. Bu ne demek biliyor musun? Bu, senin hayallerini küçümsemesi demek. Senin neşeni çalmaya çalışması demek. Senin ayağa kalkma gücünü kırmak için elinden geleni yapması demek. Bu, sadece bir hata değil, bir seçimdir. Yaratılışa karşı yıkımı seçmektir. Işığa karşı karanlığı seçmektir.
Ve evrenin bir kuralı vardır. Yıkmaya çalışan, eninde sonunda kendi içinde bir hiçliğe dönüşür. Anlamı yok eden, kendi hayatındaki anlamı kaybeder. Bu kaçınılmaz sondur. Sana bunu yapan kişi, belki her şeye sahip olmuş gibi görünebilir. Para, mevki, evler, arabalar ama bir gün sahip olduğu her şeyin ortasında durur ve o korkunç soruyu sorar. Bütün bunlar ne için? İşte bu ana boşluk hasadı diyoruz. Yıllarca ektiği kötülüğün, fesatlığın, kıskançlığın meyvelerini topladığı an. Ama o meyvelerin tadı yoktur. Koca bir boşluk, bir hiçlik, başarıları ona zevk vermez. Kahkahası kendi kulağına bile sahte gelir. Hayatı renkleri alınmış siyah beyaz bir filme döner. Çünkü anlam bir insanın ruhsal yakıtıdır. Bizi sabah yataktan çıkaran, zorluklara göğüs gerdiren, hayatı yaşamaya değer kılan şeydir. Başkasının yakıtını çalmaya çalışan, eninde sonunda kendi deposunun delik olduğunu fark eder. Ne kadar doldurursa doldursun, o depo hep boştur. Carl Jung, insanın en temel arayışının anlam bulmak olduğunu söyler. Anlamını yitirmiş bir hayat, yaşayan bir ölüden farksızdır. Kötülük yapanların nihai sonu budur. Cehennem ateşler içinde bir yer değildir. Cehennem, her şeye sahipken hiçbir şey hissetmediğin o dipsiz ruhsal boşluktur. Ve o boşluğun içinde debelenirken, aklına kim gelir biliyor musun? Sen. Işığını söndürmeye çalıştığı ama başaramadığı sen. Çünkü senin canını yakarken aslında kendi ruhunu öldürüyordu. O boşluk hasadı yaparken sen acılarından yeni bir anlam, yeni bir güç yaratıyordun. O küçülürken sen büyüyordun. Gördün mü? İlahi adalet, gökyüzünden yıldırımlar gönderen öfkeli bir tanrı değildir. İlahi adalet, bir saatin dişlileri gibi çalışan, şaşmaz, kusursuz bir sistemdir. Psikolojik bir kanundur. Güveni yıkan, yalnızlığa mahkum olur. Gerçeği büken, huzurunu kaybeder. Anlamı yok eden, boşluğa düşer. Bu, onların hikayesiydi. Onların sonuydu. Onlara ne olacağını düşünmeyi artık bırak. Onların hayatını bir dedektif gibi izlemeyi bırak.
Enerjini onlara harcama. Çünkü sen intikamını çoktan aldın. Nasıl mı? İyileşerek. Senin acın seni daha bilge, daha şefkatli, daha güçlü birine dönüştürdü. O acıdan ders çıkardın. Yeniden ayağa kalktın. Belki de şu an bu kelimeleri dinlerken bile o gücü içinde hissediyorsun. Onların sonu senin başlangıcın oldu. Bu yüzden bırak gitsinler. Bırak kendi ektiklerini biçsinler. Kozmik bumerang hedefini asla şaşırmaz. Senin görevin o bumerangı izlemek değil. Senin görevin kendi gökyüzüne bakmak, kendi yolunda yürümek. Çünkü en büyük intikam onlara rağmen ve onlarsız muhteşem bir hayat yaşamaktır. Ve sen bunu çoktan başarmaya başladın bile. Şimdi senden bir şey yapmanı istiyorum. Bu, kendin için yapacağın bir şey. Kendi zaferini mühürlemek için. Yorumlar kısmına git ve tek bir kelime yaz. İyileşiyorum. Sadece bu kelimeyi yaz. Böylece hem kendine bu sözü vermiş olacaksın, hem de aşağıya yorumlara baktığında asla yalnız olmadığını, senin gibi binlerce insanın acısını güce dönüştürmek için bu yolda yürüdüğünü göreceksin. Birbirimizin ışığı olalım. Ve eğer bu kendini keşfetme, güçlenme ve anlama yolculuğunda yalnız yürümek istemiyorsan, kanala abone ol ve bildirim zilini aç. Çünkü bu konuştuğumuz konular sadece bir başlangıçtı. Zihninin ve ruhunun derinliklerine yapacağımız daha çok yolculuk var. Unutma. En büyük zafer, gürültülü bir intikam değil, sessiz bir huzurdur. Bir sonraki bölümde, o huzura giden yolda sana eşlik etmek için burada olacağım. Kendine iyi bak.